Sesini de kısın en son.
Ece Özbek'le kahve molasına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün konumuz estetik. Konumuz estetik olunca tabii ki Türkiye'de akla gelen ilk isim Profesör Doktor Onur Erol bugünkü konuğum sayın seyirciler. Ve Türkiye'nin en büyük estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi merkezi olan ONEP yılların birikimiyle bir de ameliyatsız güzellik merkezi kurdu. Etiler'deyiz biz de, o merkezin içerisindeyiz. Ve Profesör Doktor Onur Erol da yanımda oturuyor. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim size.
Sizi böyle bir karmaşanın içinden aldık. Nasıl aldık ben de bilmiyorum. Çok yoğunsunuz her zamanki gibi.
Evet, yoğunum hakikaten.
Ama bir şekilde bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Tabii her zaman. Tabii hem size hem de halkımıza da bir zaman ayırmış oluyorum o bakımdan.
Tabii ki. Efendim sizi herkes tanıyor ama ben birazcık bu güzel özgeçmişinizi o kadar uzun ve başarılarla dolu ki ama bir yerden bir şekilde başlamak lazım diye düşünüyorum.
Ay, sağ olun efendim, teveccühünüz.
Sizi birazcık tanıtmak istiyorum ben sevgili izleyicilerimize. Evet, 1965 yılında tıp fakültesini bitirip aynı yıl Hacettepe Üniversitesi'nde genel cerrahi ihtisasına başladınız. 69'da plastik cerrahi ihtisasına başlayıp 71 yılında plastik ve rekonstrüktif cerrahi dalında uzman oldunuz. 75 yılında uluslararası yarışmada genç bilim adamı sıralamasında şeref ödülüne layık görülüp bu ödülünüz size Amerika'da verildi. 76 yılında TÜBİTAK'tan 6 aylık burs kazanarak Amerika'ya gittiniz. 3,5 yıl orada kaldınız. Gidiş o gidiş. Ve sonrasında 76'da Eastern Virginia School of Medicine, 77'de Miami University School of Medicine, 77 ve 80'de Baylor College of Medicine'da görev yaptınız. Burada Associated Professor unvanını kazandınız. Amerika'da 21 araştırma tamamlayan Doktor Erol denmiş. NIH, bir kez Amerikan Kanser Derneği'nden grant kazanmışsınız.
Evet, evet.
Dünyada yine ilk kez kendisi tarafından geliştirilen bir yöntem ve araştırmayla 78'de Senior Bilim Adamı sıralamasında uluslararası birincilik ödülü aldınız. Sevgili seyirciler, Onur Erol inanılmaz bir insan gerçekten. 28 yeni metot geliştirmiş, 71 yabancı ve 30 yerli, toplam 101 makaleniz. 2008 yılı Ocak ayı itibariyle çeşitli kongrelerde sunulan 338 adet bilimsel bildiriniz var ve bilimsel çalışmalarınıza 600'ün üzerinde de atıf yapıldı. Hocam bunca şeyi nasıl başarıyorsunuz? İnanılmaz bir temponuz var az önce de söylediğim gibi. 80'e kadar olan bölümünü ben birazcık hızlı hızlı anlatmaya çalıştım.
Tabii.
80'den sonrasını sizden dinleyelim hocam.
Efendim şimdi 80'de tabii beni orada bırakmak istedi Spira Şef. Çok ısrar etti. Hatta Green Card için başvurdu. O bile hazırlandı.
Ama biz ailece böyle bir ülkemize bir bağlılığımız var.
Evet.
Yani çocuklarımız nasıl yetişecek, ortada kalacak derken biz kesin olarak dönmeye ve burada yaşamaya karar verdik. Tabii ki burada yaşama bizi mutlu ediyor. Neden? Kendi ülkeniz, bu sıcaklığı her yerde bulamazsınız.
Tabii. Tabii. Çok.
Ve Hacettepe'de ben döner dönmez bu sefer tam profesör, full profesörlük unvanını aldım. Ve 89'a kadar orada kaldım. 89'a kadar gene Hacettepe'de önemli işler yaptık. Talebe eğitimi, asistan eğitimi, birçok gene yöntemin orada geliştirilmesi. Ancak benim tabii İstanbul'dan oraya gitmiştim. <laughs> Tekrar İstanbul'a dönme arzusuyla İstanbul'a geldik.
Evet.
İstanbul'da da bilimsel çalışmalarımızı hiçbir zaman kesmedik. Çünkü tıp bilimle birlikte gittiği zaman değerli oluyor.
Doğru.
Ondan uzaklaştığınız zaman sadece hani muayene hekimi, muayenehane hekimi gibi bir havada oluyorsunuz ki bu da insanı da çok fazla mutlu etmez.
Evet.
Çünkü bilim artı o hekimliğin verdiği zevk var ya, o zevki bir arada olunca işte o söylediğiniz şeyler oluyor.
İkisi paralel gitmeli.
<laughs> Hepsini yapabiliyorsunuz. Ona kararlı olmak lazım yalnız.
Evet.
Ve İstanbul'da da ben tabii ki bırakmadım. Gene ne yaptım? Akdeniz Üniversitesi'ne misafir profesör gittim. Marmara Üniversitesi'ne gittim. Kadir Has'ın şefliğini yaptım. Bilim Üniversitesi'nin. Hem onu yaptım fakat bir taraftan da kliniğin içinde sadece muayenehane şeyi değil, bilimsel çalışmayı kurduğumuz için devamlı davet ediliyorum. Devamlı hala gene davet ediyorum, yurt dışında konuşmalarım var.
Yurt dışında da tabii kongreler.
Bu tabii ülkeye de çok faydası, yani plastik cerrahi yönden tabii ki. Aa, Türkler bak şöyle dendiği zaman hoş bir şey.
Siz sadece Türkiye çapında tanınmıyorsunuz.
Değil mi?
Yurt dışında da çok tanınan bir plastik cerrahsınız.
Tabii o. Evet, o bakımdan beni mutlu ediyor. Ne oluyor? O bütün o bilimsel çalışmaları sunabilmek için teknoloji de lazım.
Tabii.
Yüksek teknoloji kullanmanız lazım. Siz televizyonda nasıl yüksek teknoloji kullanıyorsunuz?
Doğru.
Bizim de tıpta da yüksek teknoloji kullanmamız lazım.
ONEP'teki çalışmalarınızdan bahsedelim hocam. Nasıl o yüksek teknolojiyi kullanıyorsunuz? Neler var ONEP'in içinde? Ne ameliyatlar yapıyorsunuz?
Evet, şimdi ONEP'in kuruluşu aslında bir yurt dışında, özellikle Amerika'da gelişen bir ayaktan tedavi, ambulatory surgery dedikleri olayın oturmasıydı. Daha önce herkes muayenehanesinde bir şeyler yapıyor, ameliyatlar yapıyor. Ama hoş bir şey değil, orada bazı olaylar olabilir, değil mi? Bazı istenmeyen olaylar olabilir.
Tabii.
Öyleyse bunun daha oturaklı bir yerde oturulması lazım. İşte outpatient klinik Konseptini övünmek gibi olmasın ben getirdim.
Siz getirdiniz. Evet.
Doğru dürüst. Yani sadece bilmek değil, getirmek, uygulama ve bakanlığa da bunu bayağı bir ısrarla onları tabii ki iknayla, ısrar yetmez, ikna ederek kabul ettirdim.
Yani bir şekilde ayakta tedavi gibi.
Tabii işte onun ilk ruhsatı bizde verildi. Hatta burası işte çok lüks bizim ülkeye göre dediğinde o ki aslında çok anlayışlı bir genel müdürdü. Efendim dedim, yani dedim bu ülkede lüks var mı? En iyiyi yapacaksınız, en iyiyi başkaları da taklit edecek. Bizim ülkemizde en iyilere doğru gidecek.
Siz sadece bir ilk olacaksınız.
Bunu söylediğim zaman böyle bir duraladı, doğru dedi ve o zaman ruhsat verildi. Ondan sonra ruhsat alacaklara da dediler ki aynı şeyde normda olan, aynı teknoloji, aynı uygulamaları olan durumu yaratın, size de verelim. Çünkü o benim aldığım sistem zaten Amerika'dan olan bir sistemdi. O Amerika'dan olan sistemde o kadar çok şeyler var ki mesela ameliyathane kapılarının otomatik açılıp kapanması falan. Bakın bu 90'lardan bahsediyorum.
Evet.
96'da oraya taşındık. Demek ki bir kere o ameliyathanenin sterilitesinin dahi kurulması outpatient'da çok önemli. Oradan oraya başladık. Sadece o değil, bilgisayar sistemi, bütün o bilgisayar sistemi, lazerler, aletler tamamen ne oldu?
Yenilendi.
Orada tam teşekküllü bir hastane gibi ama hastane yataklı değil. Demek ki ayaktan. Bir de ekip çalışmasına ben çok önem verdim. Ekip çalışması şöyle ki kendi yetiştirdiğim kişiler, yani plastik cerrah olduktan sonra fellow sistemi vardı. Bu çok faydalı bir şeydir. Fellow sistemi gelir. Ben de 33 kişi fellow sisteminde yetişti. 6 ayla 1 sene. Ne yapıyorum ben?
Aralarında profesörler de varmış hocam.
Var. Var.
Evet. İki tane zannediyorum profesör size başvurmuş.
<laughs> Var tabii. Tabii ama ben de fellow olarak gittiğimde Amerika'ya doçenttim.
Tabii. Tabii.
Ve ben doçentken daha fazla faydalandım. Çünkü bir tecrübem vardı. Tecrübeli bir kişinin gördüğü şeyi daha çok kapma ve daha anlama imkanı oluyor tabii ki, değil mi?
Sizin tabii keşifleriniz var.
Var tabii, o tabii.
Tabii birçok keşifleriniz var.
Var.
Bunlardan bahsedeceğim ben ama sevgili seyircilerimizi ben aydınlatmak adına birkaç bilgi daha vermek istiyorum.
<laughs> Var.
ONEP'te sadece estetik ameliyatlar yapılmıyor sevgili seyirciler. Ben bundan birkaç yıl önce yine bir program için sizin merkezinize gelmiştim ve özellikle doğuştan dudak ve damak yarığı olan o minicik bebekleri, minicik çocukları görmüştüm ve Sayın Onur Erol hepsini bir vakıf kurdunuz sonrasında o vakıf aracılığıyla bir kuruş para almadan tedavi ediyor ve kendisi birebir ilgileniyor bu hastalarla.
Evet.
Benim gözlerim dolmuştu geldiğim zaman ve size saygım bin kat daha artmıştı hocam o zaman.
Evet. Ha, sağ olun, sağ olun efendim.
Gerçekten çok duygulanmıştım.
Ama bu bizim yaptığımız kendimizi ödüllendirmek için yapıyoruz.
Doğru, doğru hocam.
Bu bizim bir nevi zevkimiz oluyor.
Şöyle yalnız mesela biz ücretsiz ameliyat yapıyoruz fakir bir çocuğa. Fakat bu sefer hastane parasını ödeyemiyor. Vakıf oradan çıktı.
Evet. Burada resimleri de var.
Vakıfın şeyi doğuşu oradan çıktı.
Biraz bize bahsedebilir misiniz bu damak yarıklarından? Nasıl oluyor? Bu çocuklar doğuştan böyle zannediyorum.
Doğuştan maalesef akraba evliliklerinin de çok etkisi var ama birçok sebep var tabii ki. Ne oluyor?
Evet.
Bütün dudak damak yarık olabiliyor ve bunların tedavisi iyi bir elde olması lazım.
Ben şöyle göstereyim sevgili seyircilerimize.
Yani bir plastik cerrahın bu işi bilen birinin yapması lazım. Fakat iş orada bitmiyor ki.
Evet, öncesi ve sonrasında çok büyük farklar var.
Dişler, ortodontisi, onların daha sonra çene, burun, hepsi, bütün plastik cerrahi bir dudak damak yarığında görebilirsiniz çoğunu.
Dişler. Evet.
Demek ki burun, ağız, dudak, diş, hepsi, damak, ama çene, hepsi dudak.
Hepsi bir arada. Birbirine bağlı.
Yani evet, böyle bir şeyde bozukluklar oluyor. Ve biz onların hepsiyle uğraştığımız için bu çocukların işte ta 20 yaşlarına kadar sürüyor. Ve bunu yapan kişiler, benim çok tecrübem oldu.
Evet.
Yani ben o bakımdan müteşekkirim. Hacettepe'deyken özellikle asistanken bile bunlardan haftada en az 3-4 tane tedavi yapardık ki bunu yurt dışında bu kadar sık vaka göremezler.
Hmm. Hmm.
Şimdi de dağıldı, herkes öğrendi, plastik cerrahlar bütün Türkiye'de yaygın. Tabii Hacettepe'ye bile artık gelmiyor bu kadar vaka. Demek ki o tecrübe bize bir şeyler de kazandırıyor. Hem bir taraftan siz ne yapıyorsunuz? Hayır işler gibi çalışıyorsunuz ama size de bir geri dönüş oluyor.
Tabii.
O hem onun zevki geri dönüş oluyor hem de bilim olarak geri dönüş oluyor. Birçok şeyde yaparken öğreniyorsunuz. Daha iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Daha iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Zaten öğrenmezseniz yaptığınız şeyi ilerleyemezsiniz.
Evet. Belki de tıp merkezler çok lüks gibi adlandırılıyor ya da kafada öyle bir imaj var hocam, ama sizin yaptığınız o işler gerçekten çok büyük onur Türkiye için diye düşünüyorum.
Efendim yani bir şeyler katkımız oluyor.
Ve bunu sessiz sedasız yapıyorsunuz.
Ama
O yüzden ben burada bunun gerçekten altını çizmek istiyorum.
tabii sağ olun. Tabii yalnız o vakıfa da bir yardım istiyoruz. Mesela biz düşünün şimdi bir ameliyathane, pardon hastanenin ücreti 2-3 milyarsa eğer o para toplanırsa biz o çocuğu ücretsiz yapıyoruz. İşte biz de bir o kadar yardım yapıyoruz. Demek ki her yardıma bizim o kadar yardım yapma imkanımız oluyor. Çünkü vakıfa çok fazla bir gelir maalesef ya şu ana kadar elde edemedik. Onun için yardımları da bekliyoruz insanlardan.
Evet. Peki bu 2003 yılında zannediyorum bu vakıf kuruldu.
Evet.
Peki bu vakıfta ne kadar çocuk acaba faydalanıyor?
Şimdi bir kere vakıftan hali vakti ekonomik gücü olmayanlar olarak en aşağı 150-200 200 kişi olmuştur.
Evet.
Ama tahmini çıkartmadım o hesabı çünkü ne kadar yaptık diye de bakmadım.
150-200. Evet.
<laughs> Fakat bu dudak damak yarığı olayı bir de başka bir yönü var. Mesela konsey var. Şimdi o konseyi kurduğumuzda bizi taklitten kötü bir mana çıkarmıyor. Bilakis takdir ediyorum o taklidi. Çünkü kendi konseylerinde kuran fakülteler var. Bakın fakülteler bizden sonra kuruyor.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Bu konseyde o çocuklar toplu olarak görüyor. Ortodonti, çocuk psikoloğu, diş kısmı, efendim çocuk doktoru, icap ederse beyin cerrahı ve çene cerrahı, gerekirse kulak burun boğazcı. Demek ki toplu olarak plastik cerrahlarla bir ekip ne yapıyoruz? Beraber bakıyoruz. Ha, şu olacak, bu olacak, birbirimize hani git sen buraya git, tekrar oraya gel demeden toplu olarak.
Bir ekip halinde olayı ele alıyorsunuz.
Tabii o çok iyi. Onu da Amerika'da Millard'dan gördüm ben. O da dudak yarıklarında çok büyük bir isim.
Peki Türkiye'de daha fazla var değil mi? Yurt dışından dudak yarığı, akraba evliliğinden dolayı mı?
Yo, çok daha asıl uzak doğuda var.
Uzak doğuda.
Uzak doğuda var.
Nedir bunun sebebi hocam? Yani?
Çok sebepli. Genetik de var içinde ama çok sebepli. Bir sürü sebebi var. Antibiyotik kullanması, ilaç kullanması, şua, travmalar ve genetik tabii.
Hamilelik sırasında.
Hepsi genetiğin de çok etkisi var ama tek başına değil tabii ki. Ve onun için de akraba evliliğinden uzak durmalarını hep söylüyoruz. Eğer bir çocukları olduğu zaman böyle muhakkak bir genetik analize gitmelerini öneriyoruz. Mesela genetikçi de, genetik uzmanı da bize gelebiliyor icabında. O böylece o çocukları korumamız lazım. O aileyi korumamız lazım.
Tabii, tabii. Daha artık sevimli konulara geçelim birazcık daha.
<laughs> Evet, doğru. Bunlar biraz insanı üzer.
Evet.
Fakat tabii ki gene de şey yapalım.
Bilgilenilmek gereken konular.
Tabii, evet.
Sevgili izleyicilerimiz merak ediyordur. Sizin kendi geliştirdiğiniz burun ameliyatınız var. İsmini de Turkish Delight koymuşsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu yöntemden biraz bize bahseder misiniz? Yurt dışındaki konferanslarda da bu yöntemi, tekniği anlatıyorsunuz ve uygulamalı konferans sırasında ya da sonrasında ameliyatla öğretiyorsunuz.
Evet. Çok. Tabii, tabii, tabii. Bakın. Tabii, tabii.
Nasıl yapıyorsunuz bunları?
Bakın. Canlı yayın bu ameliyatları yaptığım Rusya, Belçika, Fransa, Brezilya.
Evet.
Brezilya'da hem de iki kez.
Hı hı.
İki kez bunları canlı yayında yaptım. Bir de ayrıca bizim kliniğe gelip bizi seyreden, beni seyredenler var.
Hı.
Hatta son mesela İngiltere'den bir 10 kişilik grup geldi. Gene ameliyathaneden bizim konferans salonuna bunları canlı yayında gösterdik ve çok da mutlu oldular, çok şey oldular. Hatta gelip bizde çalışmak istiyorlar, daha çok çalışmak istiyorlar. Bunun dışında tabii birçok Plastik cerrahta benim verdiğim o konferanslar nedeniyle, tabii sonuçların da mükemmel, güzel olması nedeniyle ne yapıyorlar? Bir gelip beni seyretmek istiyorlar. Ve benim ameliyatımı çok seyreden insan var. Her yerden var.
Evet.
Her yerden gelip.
Peki farkı ne hocam sizin yaptığınız bu Turkish Delight'ın diğer burun ameliyatlarından farkına gelelim.
Evet. Efendim şimdi şöyle bir şey var. Burun ameliyatı aslında dıştan kolay gibi gözüken bir şey ama burun ameliyatı çok incelik isteyen bir olay. Ufacık ince bir deriniz var, onun altında birçok kıkırdak, kemikler falan değil mi? Ve fonksiyonu olan bir organ.
Tabii.
Şimdi bu burun ameliyatını yapıyorlar mesela, bir sürü teknik var, gayet güzel teknikler var. Fakat mesela kıkırdak koymanız gerekiyor bir yere ki kamufle edin orayı diye. Bir iki sene sonra o gösteriyor. Veya onu o Turkish Delight tekniğine yapmadığın zaman bir iki sene sonra, 2-3 sene sonra burada kemikleri hissediyorsunuz.
Hı hı.
Ve bir de natürel görüntü olmuyor. O natürel görüntüyü yapmak için kıkırdak ilavesi yapılıyor, o kıkırdaklar gösteriyor. Ve bozuk burunlar geliyor. O bozuk burunları düzeltmek için şey yapıyorsun. Mesela benim ilk bir fotomodel ve mankendi ilk hastam. Buradaki ünlü bir plastik cerrah bunu 2 kere 3 kere ameliyat etmiş. Ben ameliyat ettim ama o bildiğimiz modern tekniklerle kıkırdaklar gözüküyor.
İsim verebilir miyiz?
Yok ben. <laughs>
İsim vermeyelim.
Yani o sizin bildiğiniz bir isim değil. O zaman meşhurdu ama meşhur bir isimdi ama şimdi onda benim aklıma bu geldi.
Çok ünlü isimleri siz ameliyat ettiniz çünkü o yüzden sordum.
Ve bu geldi, bunu ilk defa onda uyguladıktan sonra pırıl pırıl ve geçen sene bana başka bir iş için geldi. Emin olun daha belli değil. Ve ben bunu tabii 13 senelik sonuç olarak yurt dışında gösterdiğimde inanmaması mümkün değil. Bir senelik sonuç, 2 senelik sonuç bile çok önemli değil.
Yani burun ameliyatlarında hep şöyle bir şey gözlemliyorum ben de yapılan insanlarda.
Demek ki
Mutlaka bir kereyle kalmıyor. Birkaç kere üst üste ameliyat olması gerekiyor.
efendim şimdi o ayrı bir olay. Fakat bir de burnun natürel görülmesi çok önemli. Önemli olan burnun ameliyatlı burun olmaması. Bakın bunun üstünde şimdi senelerdir bütün Amerika'da da çok duruluyor. Bütün bu işte uzman plastik cerrahların amacı anlaşılmayan bir burun yapmaktır. Yani ameliyatlı değil. Yüze uygun, yüzün konturlarını güzelleştirecek ve ne kadar güzel bu hanım dediğinizde ille buruna bakmayacak. Buruna, burnu da fevkaladeymiş diyecek, ayrı mesele. Şimdi Turkish tabii yani ve demek ki böyle kusurlar zaten çok fena gösterir.
Bu ayrıntılar da kaybolacak. Evet.
Şimdi Turkish Delight'ın hikayesini anlatayım. Şimdi ne yaptım ben bu şeyi geliştirdikten sonra çok önemli bir kongrede, orada tebliğ vermek de zor bir kongre, Fransa'da oldu o. Ben bunu takdim ettim ilk defa. Ne zaman?
Bakın 89'da buldum, 92'de demek ki öyle ben buldum, olmaz o iş. Sonuçlarını göreceksiniz değil mi?
Doğru.
Öyle.
Bir müddet beklediniz.
Yoksa bu yeni teknik falan olmaz öyle şey. Onun sonuçlarını bulduktan sonra takdim ettim. Oranın çok meşhur bir plastik cerrahı var. Marşak. Çok esaslı bir adamdır. Kalktı. Ben dedi bu tebliğin dedi özetini okudum. 4 hastama uyguladım. Turkish Delight dedi.
Aa, çok güzel.
Ben onu bırakır mıyım?
İsmi de çok güzel koymuşsunuz.
Tabii tabii tabii. Turkish Delight çünkü çok hoş.
Evet.
Ve zaten şekil de veriyorsunuz.
Evet.
Türk lokumuna şekil verebilirsiniz biliyorsunuz değil mi?
Evet, doğru, doğru. Çok güzel bir isim.
Şimdi ben o ismi mahsus bırakmadım ve bana çok önemli bir mecmuadan, en önemlisinden davet geldi bunu yazın diye. Ben bayağı ihmal ediyordum. O da yazdım ve aynı ismi de kabul ettiler Turkish Delight. Bugün o yüzden bütün dünyada tanıyor. Çünkü Onur Erol yöntemi desen ne oldu? Kaç sene geçti, bitti Onur Erol değil mi? Ama Türk ismi inşallah bitmeyecek.
Olur mu canım?
Turkish Delight bizim ülkemizin reklamı oluyor.
Doğru. Çok çok akıllıca düşünülmüş bir isim.
O bakımdan da beni mutlu ediyor.
Çok akıllıca. Birçok konuyu konuşmak istiyorum ben hocam sizinle.
Tabii buyurun.
Bir de asma yöntemleri var. Kaş, yanak, gıdık, kalça, dudak gibi.
Evet.
Bu konulardan bahsedelim.
Tabii.
Nasıl yapılıyor bu ameliyatlar? Kimlere uygulanıyor?
Şimdi bakınız, bu asma yöntemleri büyük işlemler istemeyen kişilere yapıldığı gibi bir de ayrı bir trend de oluşmaya başladı. Ya bunları daha basit işlemlerle yapalım. Biliyorsunuz insanlar güzelliği nerede arıyor? Kremlerde arıyor, başka kozmetiklerde arıyor. Neler yapıyorlar güzel. Niçin? Ameliyattan korkuyorlar bir kere. Tamam, bu gerçeği gördü plastik cerrahi.
Korkuyorlar, evet.
Ben bunu da konferanslarda verdim. Yani ille ille muhakkak büyük ameliyatlarla ameliyat yapacak değilsiniz. Size gelen hasta insan sayısı toplumun %5'i falan ancak oluyor. <laughs> Anlatabildim mi?
Evet.
Milyonların %5'i. Öyleyse evet, tabii.
Yatmadan tedavi de belki psikolojik bir olay. Siz onu da getirdiniz.
Tabii. Şimdi ben ilk olarak bu kaş asmayı geliştirdim ve bende de vardır kaş asma.
Öyle mi?
<laughs> Tabii tabii. Ve yayınlamam da gene kongrelerde 92, mecmuada yayınlam, tıbbi mecmuada da 2000 oldu. Bu kaş asma yönteminden sonra çok asma yöntemleri gelişti.
Hiçbir iz göremiyorum ben sizde.
Ha yoktur zaten. 10 dakikalık iş, 15 dakikalık iş.
Hmm.
Şimdi birçok yöntem gelişti. Neden asma? Kesi yok, bir şey yok. Bunu astın gitti. Ve o iplikler geliştirildi. Güzel, çok zekice ipliklerdi. Maalesef onlar bırakıyor. Dırıt 3 ay 5 ay sonra.
Ha.
Şimdi benim yöntemimde ayrı bir olay var. Benim özel bir cerrahi aletim var. Onunla dokuyu yakalayıp çektiğim için buradan iplikle, ama özel gene başka bir iplik o, dikiş ipliği ve onu buraya koyuyorsun, o duruyor orada, bitti. Yani mümkün değil düşmesi. Şimdi bunun ötesinde neler başladım ben? Yanak asmaya başladım. Bakın yanak nasıl asılıyor.
Hı hı. Evet.
Astıracağım onu da.
Öyle mi?
<laughs> Bir şey değil ki, ameliyat değil çünkü.
Hiç gerek yok ama.
Ondan sonra şimdi bazı kişilerin dudakları uzun oluyor ve yaşlanınca dudaklar uzuyor.
Sarkıyor belki.
Şimdi dişlerini büyütüyor insanlar. Şimdi diş hekimi arkadaş da var. Ne olur Onur abi şunları bir düzelt diyor. Dişlerini büyük istiyor, çapa gibi. İyi bir şey değil o tabii. Ama dudağı astığınız zaman ameliyatsız asarsanız iz yok.
Kaldığınız zaman.
İşte o yöntem var. Gıdığı da asıyorsunuz. Bunlarla idare edebiliyorsa bu yöntemleri önceleri kullanıyorsunuz. Ama bunun yanında muhakkak bir yağ dokusu, yağ aşılaması yapılması gerekiyor. Neden? Çünkü şeyler eriyor, kemiklerimiz eriyor, dokular, kolajenler zayıflıyor. Buralara bir takviye ve son 1-2 senedir bunun kök hücre gibi davrandığı konusunda da hemfikir var.
Peki bu yağ dokusunu nasıl enjekte ediyorsunuz? Kendinizden alınan yağlar mı enjekte ediliyor yoksa
Muhakkak. Muhakkak. Mesela başkasından alınan kıkırdak başkasına verilebilir.
öyle mi?
Tek organ bu. Nakledilemez.
Onun dışında hiç
Tabii böbreği falan nakledersiniz ama bir sürü immün sistem şeyler, tedavilerle. Yağı da yapamazsınız. Onun için muhakkak sizden alması. Fakat bu da insanlara fazla şey geliyor. Bir kere alındı, hadi bir daha verelim, bir daha verelim. Her seferinde alınma yerine onda da şey, ne yaptım? Tüp bebek şeyi aklıma geldi. Siz nasıl sperm saklıyorlar? Ben niye bunları saklamayayım dedim.
dondurma yöntemi.
Dondurma yöntemi. -196'da donduruyorum. Donduruyorum. Özel bir şey yaptım. Klinikte var. O klinikte bunları koyuyoruz. Nasıl ki yani hazır bir şey sıktırmak istiyorlar ya, dolgu gibi.
Evet, evet.
Bu da kendi dokusu işte. Alıyorsunuz, dondurmadan çıkarıyorsunuz. Tekrar buraya verebiliyorsun. Böylece bir
Peki o doku daha şey olanlar, suni olanlar diyeyim. Zarar veriyor mu cilde?
dolgu maddeleri zarar verir. Bunların içinde tek şey benim izin verdim. Mesela bizim bu ameliyatsız güzellik kısmında tek bir hyaluronik asit kullanılır. Ben izin vermem. Çünkü yazıktır insanlara o dolgu maddesi, çünkü yabancı madde.
Hı hı.
Halbuki hyaluronik asit nedir? Vücudumuzdaki olan bir madde.
Hı.
Ne yapıyor? 6 ay, 9 ay, 3 ay kişiye göre o idare ediyor.
İdare ediyor.
Fakat yağ dokusunun aşılanması o bölgeye yeni hücre nakli. O hücre nakli sizi genç tutuyor. Böylece koruma yapıyor sizde. Yaşlanmayı geciktiriyor. Bir, kontur veriyor. İki. Ama onu aldığınız hemen öyle veremezsin. Bütün onun özünü çıkaracaksın, hücre kısmını. Ve şimdi son 1-2 senedir de ne yapıyoruz? Kök hücre şeyini arttıran growth factor dediğimiz kandan onu elde edip ona ilave ediyorum. Ondan sonra veriyorum. Tabii onun tutma olanağı daha çok. Bakın tutma dedim.
Hı hı.
Yani aşı tutması.
Nasıl saç aşısı var ya mikrogreft, bu da yağ grefti. Aşı tutması. Tuttuktan sonra o sizin dokunuz oluyor. Yani onu erime falan diye sorması doğru değil.
Yani erime olmuyor sonrasında.
Ne kadarı tutar önemli.
Bu ameliyatların fiyatlarını öğrenebilir miyiz sizden?
Hiç bilmem.
Bilmiyorsunuz.
Emin olun bilmem. Yani ve öğrenmek de istemem. Koordinatör bilgisayardan çıkarır, print eder hastaya.
Yani çok pahalı ameliyatlar değil zannediyorum.
Şimdi kimisine göre pahalı değil, kimisine göre pahalı geliyor. Bütçeye göre tabii, ben pahalı bulanlara da bir şey diyemem ki.
Bütçeye göre. Evet.
Onun için bizim mesela grupta benden daha düşük fiyata ameliyat yapan arkadaşlar, hepsi de benden eğitim almış. Yani onlarda da bu işi yaptırabilir. Estetikte maalesef şey yapamıyoruz öbürleri gibi.
Peki hocam, diğer konulara da gelelim. 5 dakikamız kaldı.
Tabii tabii tabii.
Çok sizinle, evet, çok çabuk geçiyor.
Çok çabuk geçiyor değil mi?
Bir de saç rejuvenasyon lazeri yöntemiyle incelmiş saçlarla mücadele eden bir sistem var.
Aa, çok çok doğru.
Bu da anlatabilir misiniz bize biraz?
Bakın iyi getirdiniz onu, iyi duymuşsunuz. Şimdi bu lazeri biz Amerikan Kongresi'nde gördük. FDA var mı dedik. Bizim ilk sorduğumuz şey FDA. <laughs> Çünkü emin olmam hem hastaya zararlı olmayacak.
O çok önemli.
Bir, hastaya faydalı olacak. İki, FDA yoksa vermez onun şeyini. Dedi ki çok zor, kaç senedir uğraşıyoruz ya ama dedi 9 ay sonra çıkacak zannediyorum dedi ve çıktı. Çıkar çıkmaz ben getirttim buraya. Ve bütün o bulgulara rağmen kendimde denedim. Son derece güzel, %60, %70 benim saçlarım gürleşti.
Evet.
Bu kel kısımlarım azaldı. Bayağı küçüldü. Sonra size göstereyim şeyden sonra.
Ve çok da doğal bir yöntem zannediyorum.
Tabii tabii. Şimdi fakat buradaki olay şu. Hem o saçları çoğaltıyor hem de saç ekimi bölümü de var bizde ve Profesör Atabey bununla ilgileniyor. Şimdi saça ekilen de lazer destekli bir saç ekme yöntemi şimdi başlatıyoruz. Ne olacak? Hem saç ekilecek hem o lazer beraberce saçın tutma şeyi de artacak. Veya saç ekmeyi istemeyene bu sefer sadece lazer yapılacak.
Sadece lazer.
Ve o lazer ne ağrı var ne bir şey, televizyon seyret böyle bilgisayarda var.
Çünkü bazı yöntemlerle biraz suni görünüyor ama bu gayet başarılı olmuş.
Yo, bu çok güzel yani fevkalade başarılı.
Peki yaşlardan bahsedelim. Türkiye'de cerrahiye başvuran gençlerimiz çoğunlukta mı? Yaşımız kaç? İlk yaptıran insanlar kaç yaşında başlıyorlar?
Aa, şimdi şöyle bir şey. İlk yaptıran tabii dudak damak yaptırır. <laughs> 3 aylık biliyor.
Evet. Onlar gencecikler.
<laughs> Yani demek bizim elimize oradan 3.
Evet.
ayda geliyorlar yavrular.
Mecburen.
Ondan sonra şimdi memesi büyük bir erkek 16 yaşında. Plaja gidemiyor, arkadaşlar alay ediyor. Hı? Neden büyük? Yağ toplamış.
Yağ toplamış.
Kompleks yapıyor, erkeklik mi yok bende, kız mıyım filan diye. O basit bir liposuction'la anlıyor, bitti. Demek ki 16 yaşında, tabii tabii 16 yaşında bu anlıyor.
İz de yok zannediyorum.
Burun ameliyatı ne zaman yapılır? 13 yaşında bile yapılır, yapmıyoruz. Yapanlar var. En doğrusu kızlarda 17 yaş gelişme tamamlanıyor.
Erkeklerde 18 yaş gelişme tamamlanıyor. Hastayı düşünmek lazım. Ha, çok iri yarı olmuş, bütün aileye göre de çok iyi gelişmiş olur da çok sorun yapıyorsa belki biraz öne alabiliyoruz. Ama demek ki rutin söylediğimiz 17 ve 18.
Yani psikolojisi bozuluyorsa eğer çocukların bu ameliyatları yaptırmak bazen de faydalı. Kepçe kulak ameliyatları mesela.
Evet. Aa, pardon, bakın ne güzel aldım. O 5 yaş.
5 yaş
5 yaş. Neden 5 yaş? Çünkü kafa çevresi %80'i 5 yaşa kadar tamamlanıyor.
oluşuyor.
Öyleyse 5 yaş niye? Peki niye beklemeyelim? Çocuk okula gidecek.
Tabii dalga geçilebilir.
Şimdi arkadaşlar o çocukların bir kötü niyeti yok ama ne yapıyorlar? Sataşıyorlar birbirlerine. Fark etmeden, bilmeden. Onda büyük ruhsal bozukluk yapıyor o çocukta. İşte onu mani olmak için 5 yaşında, 5 yaşını doldurunca o kepçe kulağı düzeltmek lazım.
Hocam bir dakikamız daha da az kaldı ama hemen size şu soruyu sormak istiyorum.
Sahi mi diyorsunuz? O kadar mı çabuk geçti?
Şişman olan bir insan liposuction yaptırmalı mı yoksa zayıflayıp mı gelmeli size?
Şişman olan insan muhakkak bir incelme bölümüne gitmeli. Bütün o aletler artı diyet, hatta genetik analiz ve endokrinologla beraber şeyden geçmeli. Normalde liposuction şekil olarak fazlalıkları olan kişiler için idealdir tabii ve o mesela üstü ipince altı çok böyle çıkıntılı olan kızcağız ne kadar şey spor yapsa onlar veremez.
Şekillendirme ameliyatı.
Liposuction en geçerli yöntemdir. Ama şişman kişi de ancak liposuction'ı onlara biz şunun için diyebiliriz. Yürüyemiyor, spor yapamıyor, mecburen. Bir nevi yardım liposuction o.
Evet.
Kartı böyle gelmiş aşağılara kadar sarkmış, yürüyemiyor. Onu azaltmak ve onun spor yapmasına izin vermek.
Evet. Hocam zamanımız su gibi geçti. İnşallah bir dahaki sefere tekrar birlikte olacağız. Sizinle çok teşekkür ediyoruz bizi bugün burada ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir program yaptınız.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Ece Özbek'le Kahve Molası'nın bugün de sonuna geldik. Yarın başka bir konukla tekrar birlikte olacağız sevgili seyirciler. Şimdilik hoşçakalın.